Bir çocuğun çığlığını. Keşke bunlar bir rüya olsaydı.
Onikişubat Belediyesi'nin Cumhurbaşkanlığı himayesinde ev sahipliğini yaptığı Uluslararası EXPO iki bin yirmi üç kapsamında düzenlediği kitap fuarı, etkinlik, söyleşi ve imza günleri ile tüm hızıyla devam ediyor.
Hep beş yaşındayken şöyle dua ederdim. Allah'ım, Tanrım lütfen annemi ve babamı koru. Ama benim küçük kardeşimi lütfen ya.
Söyleşi ve imza günü ile EXPO iki bin yirmi üç Kitap Fuarı'nda kültür söyleşileri kapsamında iki bin on yılında Gazze'de yaşanan olaylardan etkilenerek Müslüman olan İngiltere eski Başbakanı Tony Bleir'in eşinin kardeşi İngiliz yazar ve aktivist Lauren Booth keyifli bir söyleşiye imza attı.
Five years old.
beş yaşında yaptığım bir duayı hatırlıyorum şu anda.
Dear God, please.
Lauren Booth burada Aksu Haber'e özel açıklama yaptı.
I'm very happy to be at the book fair. It's a great honor to be here. Alhamdulillah, there's some great authors here and you're doing a really, really good job. And young people are reading as well, which they don't around the world. So well done.
Burada olmak benim için çok büyük bir onur. Ee, gerçekten belediye çok güzel bir iş yapmış. Özellikle de hem ünlü yazarların olması hem de kitap okuyan bir sürü gencin burada olduğunu görmek beni çok sevindirdi.
I, I live in uh, Üsküdar, in, uh, in part of uh, Istanbul, alhamdulillah. And I work, and I work with a charity called Ikra Turkey for uh, Palestinian, Turkish people and for Syrians, alhamdulillah.
Üsküdar'da yaşıyorum. İstanbul'da Üsküdar'da ben zaten yaşıyorum. Orada da İkra isimli bir vakfımız var. Hem Türk ve Filistin'i, Filistin halkı arasındaki işbirliğini ilerletmek için çalışıyoruz vakfımızda.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek de söyleşisinden dolayı Lauren Booth'a teşekkür etti.
Gerçekten fuar dönemimiz çok verimli geçiyor. Hem yüze yakın yayın evinin kitapları, eserleri ziyaret ediliyor, alışverişler yapılıyor. Hem de ilk günden bu yana, yani açılış günümüzden bu yana her gün hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde gündemde olan konuları buradaki misafirlerimiz Kahramanmaraşlı kardeşlerimize aktarıyor. Gerçekten ilk gün Serdar Tuncer Beyefendi, ikinci gün Nurettin Bey, sonra Zafer Şahin Bey, sonra Saniye Hanım güncel konularla ilgili gerçekten çok güzel, verimli konuşmalar yapıldı ve Kahramanmaraşlı kardeşlerimizin bilgilenmesine vesile olundu. Bugünkü konuşmacımız da dünyanın gündeminde olan Filistin'le ilgili ki bugünkü konuşmacımız geçmişte İngiltere Başbakanlığı yapmış Tony Blair'in baldızı değil mi? Evet, baldızı olan Miss Ruth hanımefendi nasıl Müslümanlıkla tanıştığını, O tanışmanın nerede olduğunu, yani Filistin'de olduğunu, Filistin'de Müslümanların kendisine nasıl yardımcı olduğunu, nasıl yaklaştığını, nasıl merhamet sahipleriyle, sebepleriyle yanında olduğunu, kendilerinin yani Filistin halkının oruç tutarken yiyecekleri olmadığı halde çok az, az olan yemeklerini kendisiyle paylaştığını çok güzel anlattı. Batı'nın içinde bulunduğu bu vahşet durumunu da çok güzel bizlere izah etti. Yani Batı maalesef değer sistemi çökmüş, insani tarafları kalmamış bir sistem olarak biz biliyoruz da Miss Ruth hanımefendi bir kere daha bizlere hatırlattı doğrusu. Biraz önce ifade ettiğim Cumhurbaşkanımızın bir dünya lideri olarak dünyanın neresinde olursa olsun, sadece Müslümanların değil, nerede bir mazlum kanı akmışsa, bir mazluma yanlışlık yapılmışsa, onların her, her zaman yanında olmuş bir dünya liderimiz var. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan var. İsrail'in işgal girişimine başladığı günden itibaren aşağı yukarı dünyada görüşmediği lider kalmamış, uluslararası alan kalmamış, her tarafta bu İsrail'in zulmünün zulmünü anlatmış, bunlardan vazgeçilmesini sağlamanın gerektiği konusunda herkese gerekçi, gerekli anonsu yapmış bir cumhurbaşkanımız var. Gerçekten onun çok net ifadesiyle başka ülkelerin Batı'ya borcu olabilir ama bizim borcumuz yok diyebilmiş bir lider Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Ve bugün de biliyorsunuz Suudi Arabistan'a gitti. Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerle inşallah bu İsrail vahşetini durdurmak için orada da çalışacaklar. İnanıyorum ki çözüm de üretecekler. Başka da maalesef çözüm noktasında çok gayret, gayret yok. Hele Batı'nın zaten Amerika ile beraber bu vahşetin içinde olduğunu biliyoruz. Bu işgalin, bu çocuk ölümlerinin baş sorumluları olduğunu biliyoruz. Ama bu vahşet, bu alçakça çocukların, kadınların öldürülmesinin vebalini inşallah onlar bir gün karşılayacaklar. Bu vebalin altında kalacaklar inşallah. Bunların hesabını da inşallah başka başta Türkiye olmak üzere, başta Türkiye olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sevk ve idaresinde, gayretinde inşallah bu vahşetler durdurulmak için çalışılacak ve inşallah durdurulacak da. Ben Filistin'deki bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hakk'ın yardımını dua ediyorum, temenni ediyorum. Allah yardımcılar olsun inşallah. Ve bu iş için gayret eden, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün emek veren ülkelere de çok teşekkür ediyorum. Türkiye gerçekten dünyanın her tarafında, biraz önce ifade ettim, mazlum insanların bu kabil zulümlere uğraması karşısında hep yardımcı olmuş. Hep bu dünya beşten büyüktür diyebilmiş. Sizin düzeniniz adaletsiz diyebilmiş. Daha iyi bir düzen, adaletli bir düzen vardır diyebilmiş. Dünyada bir tek lider var, Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Allah ona yardım eder inşallah. Kaza bela vermez inşallah. Ve bu çalışmalarında da inşallah Cenab-ı Hak onun önderliğinde bütün Müslümanlara yardım eder, başarılı olur diye temenni ediyorum.
Başkan Mahçiçek, Lauren Booth'a günün anısına Expo iki bin yirmi üçün sembol çiçeği Maraş Sünbülü'nü takdim etti.